Umut koş. Koş Umut.
Gel lan Umut.
Bırak. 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 Bırak, beni. Bırak çocuğumu. Bırak. Bırak. Bırak beni. Bırak. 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 Bırakın beni. Bırak. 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 Bırak.
Geç şuraya geç.
Bırak oğlum.
Sus lan. Lan dur. Lan dur, lan dur lan.
Umut. Umut.
Umut. Umut. Umut iyi misin oğlum? Ha?
Daha, daha bir şey yap ne olur daha.
Geleceğini biliyordum.
Geldim, geldim.
Daha.
Umut.
Umut. Daha, daha bir şey yap.
Aç kapıyı.
Daha.
Aç.
<laughs> Daha bir şey yap ne olur.
Sen niye babamı koruyamadın Dağhan abi?
Bana bir şey olursa ona sahip çıkacaksın. Babalık yapacaksın ona. Söz mü?
Masamda bir katil istiyor muyum diye bir sor. Ya sen kahraman bir askerdin. Katile dönüştün.
İçeride keyfim yerindeydi. Bir daha girerim. Ha canım mı sıkıldı? Bir kravat takarım, iyi halden çıkarım.
Dağhan, haberleri iyi, tomografi sonuçları çıktı. Doktor yarın sabah taburcu ederiz dedi. Duydun mu beni? Umut iyi diyorum, bir şey yokmuş, yarın çıkacakmış.
Duydum.
Nereye gidiyorsun?
Sen tam olmamışsın. Aradasın. Yani grisin. Ama bizim işte gri olmaz. Eğer beyaz değilsen simsiyah atacaksın.
Önce selam verdin gaddar, sonra yere serdin gaddar. Bekle bekle dersin gaddar, çok paranı yersin gaddar.
Çünkü pisliğin pisliği adamlarla uğraşıyorsun.
Allah insaf versin gaddar, Allah insaf versin gaddar, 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 zalim gaddar. Gaddar, gaddar, zalim gaddar. Gaddar, gaddar, zalim gaddar. Ha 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 ha, hain gaddar. Ha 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 ha, hain gaddar. Ha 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 ha, hain gaddar.
Sen ahlaklı olmaya çalışırsın ama onlar ne ahlak bilir ne racon bilir. Sana en zayıf noktandan saldırırlar. Ailenden, sevdiklerinden.
Bülbül dersin gaddar, durmadan ötersin gaddar. Zaten ben yanmışım gaddar, sana hep kanmışım gaddar.
Bak, sana bir abi tavsiyesi. Düşmanının kalene saldırmasını bekleme. En iyi savunma hücumdur. Eğer etrafta seni ısırmak için uğraşan bir yılan varsa o seni bulmadan sen onu bul ve başını ez.
İyi cesaret sendeki ha. Vallahi helal olsun.
Seni öldüreceğim. Ama şahsi algılama. Ailem için.
Ailen için. Eğer o tetiği çekersen ailendeki herkes teker teker gözünün önünde ölür. Biliyor musun?
Son zamanlarda bu tehdidi o kadar çok duyuyorum ki. Ne yapacaksın lan? Öbür taraftan gelip musallat mı olacaksın?
Ben değil. Babam musallat olur.
Babanı da gönderirim yanına.
Güldürdün beni. Sen bayağı gerizekalısın ha. Ölmeden önce göreceğim son surata bak. Ben de senin kadar şanssızım herhalde.
Sakin. Sakin.
Yağmur.
Abi mi? Ne oluyor lan?
Sen... Sen bu... Bu herifle...
Abi. Abi lütfen. Abi lütfen yapma. Ben onu seviyorum. Lütfen.
Se seviyorsun bu herifi.
Abi evet. Abi. Abi bizim bir bebeğimiz olacak. Abi lütfen. Abi lütfen öldürme onu.
Bu herif gerçekten senin abin mi?
Evet. Abi lütfen. Lütfen yapma. Lütfen öldürme onu.
Sen... Sen bu herifin kim olduğunu...
Abi yapma! Abi Enver! Abi yapma! Enver! Abi! Enver! Enver! Abi! Abi! Enver! Yeter.
Yağmur. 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 Yağmur.
Yağmur.
Yağmur.
Yağmur. Yağmur. Yağmur. Yağmur.
Çekil lan, ne yapıyorsun?
Ayıltmaya çalışıyorum lan.
Kafasına vurdu belki. Ambulans.
Ambulans gelene kadar ben elli kere götürürüm.
Bırak lan kardeşimi.
Çekil lan, ben kendi karımı kendim götürürüm. Çekil.
Kardeşimden bahsediyorum lan sana. Bırak.
Gariban. Gariban.
Gariban ne lan?
Şoförüm lan, şoförüm.
Bayılttım ben onu.
Senin ben a**ayım o zaman. Nasıl gideceğiz lan şimdi?
Çok konuşma, aç kapıyı.
Lan bu kıza bir şey olursa var ya. Bu kıza bir şey olursa var ya.
Ölümlerden ölüm beğendi.
Ölüm değil lan, işkence işkence. Bu kız karnında benim oğlumu taşıyor, oğlumu. Nasıl gidiyordu lan bu?
Bas lan bas.
Ben ne yapıyorum lan? Ben ne yapıyorum? Basıyorum işte.
Bilmiyorum ne dediğini, babaannem gibi araba kullanıyorsun lan.
Lan bir kapat çeneni ya.
Dön buradan sağa.
Buradan daha kısa biliyorum ben.
Ulan beni dinle, dön buradan sağa.
Ya ben niye seni dinliyorum ya? Senin oldu her şey zaten. Geldin cenabetliğini bize de bulaştırdın. Ama hata bende zaten. Hata bende. Ben niye eğlenmeye kalkıyorum ki seninle? Kafasına sık bitir şunun işini. Akraba çıktı işte herif.
Amma konuştum be, vır vır vır. Önüne bak, kaza yapacaksın lan.
Lan. Sen sevinmişsindir şimdi.
Ne sevineceğim lan? Ne sevineceğim?
Ama hiç sevinme. Ben akrabalardan nefret ederim. Geberteceğim seni.
Gebertmezsen adam değilsin lan.
Geberteceğim. Kimse kurtaramaz seni elimden. Yürü hadi yürü.
Geç sen geç.
Doktor! Hemşire! Baksın birileri çabuk yardım edin. Karım hasta. Acil hasta var yardım edin.
Buyurun.
Yardım edin.
Hastayı yatırın buraya. Ne oldu?
Bayıldı düştü. Hamile karım. Daha önce de oldu birkaç kere. Tansiyonu dengesiz. Müdahale edin bir şeyler yapın.
Tamam, sakin olun siz. Doktor hanımı çağırın.
Niye bunlar benim başıma geliyor? Niye bunlar benim başıma geliyor? Niye bunlar benim başıma geliyor? Niye bunlar? Niye bunlar benim başıma geliyor? Niye benim başıma geliyor?
Dağhan, merhaba. Nasılsın? Seni merak ettim. Görüşemedik. En son bir tuhaftın. Umut'u beklerken ben de merak ettim.
Yağmur'u buldum Aydan. Ama ben anlamıyorum bu olanları Aydan. Bir şey çok pis sabrımı zorluyor benim. Ben delirmek üzereyim artık. Delireceğim artık Aydan ben. Delireceğim artık.
Neredesin sen?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Aydan, bir kumpasın içindeyim herhalde. Belki de bir şeyin kafasını yaşıyorum. Bilmiyorum Aydan. Neredeyim ben? Ben delireceğim artık. Ben delirmek üzereyim. Delireceğim.
Tamam, sen sakin ol şimdi. Bana nerede olduğunu söyle, senin yanına geleceğim.
İstemiyorum seni de. Bırak kendi başıma delireyim.
Yok öyle, tek başına deliremezsin sen. Arada kalırsın. Ben seni kısa yoldan delirtirim, merak etme. Neredesin söyle hadi.
Abi iyi misin? Hayırdır?
Nerede lan bu?
Kim?
Siz üç kişi mi geldiniz sadece?
Ziyalar da geliyor abi, yoldalar.
Ha şu. Yakalayın lan şunu. Bunu alın arabaya tıkın. Bir yere götürün bağlayın, sonra ilgileneceğim ben bununla.
Yağmur kendine geldi mi?
Sana ne lan?
Üç adam yeter mi Enver? Yürü. Çok tehlikelisiniz. Kolumu bırakırsanız paşa paşa bineceğim. Şaka lan, şaka, şaka.
Geç.
Hacı'nın yerini biliyor musun lan?
Biliyorum.
İyi. Vites kolunu onlar çıkarsın, sen elleme. Tamam.
Siz burada bekleyin. Hastamızın dinlenmesi gerekiyor.
Şş, benim.
Abi? Abi iyi misin?
Abi.
Asıl sen iyi misin?
İyiyim. Biraz tansiyon problemi oldu. Hamilelikten sonra. Bir de sizi öyle görünce abi. O da iyiymiş. Yeğenin. Abi. Sen gerçekten öldürmeye mi geldin Enver'i? Ben bu kadar kötü bir şey mi yaptım abi? O senin yeğeninin babası olacak.
Seninle alakası yok.
Nasıl yani?
Senin o evde olduğunu bilmiyordum. Sen ne kadar tanıyorsun bu adamı Yağmur?
Kocam olacak yakında.
Ne iş yaptığını biliyor musun? Silah kaçakçılığı, uyuşturucu satıcılığı, ne ararsan var. Sen nasıl bu herifle birlikte olabiliyorsun Yağmur?
Abicim öyle biri değil Enver. Yani evet çok varlıklılar. Belki bazı şeyleri yapmak zorunda kalmış olabilir. Mecburen. Ama abi aslında iyi biri. Yani bana karşı çok iyi gerçekten.
Hayır değil. Değil. İyi birisi değil. Bana güven. Biliyorum.
Değil.
Abi ben anlamıyorum. Hani benimle ilgili değilse. Ben girmeseydim mutfağa sen öldürecektin Enver'i. Abi nasıl olabilir böyle bir şey abi? Sen katil değilsin ki abi. Ne yapıyordun orada?
Şu an konumuz ben değilim Yağmur. Senin o herifle bir geleceğin olamaz. Birlikte olamazsınız. Güven bana. Serumun bitince eve götüreceğim seni.
Abi hangi eve?
Bizim eve.
Abi, abi sen delirdin mi? Babamın karşısına ben böyle nasıl çıkarım? Beni kapıdan içeri almaz, öldürür beni.
Senin kılına zarar vermeyeceğini biliyorsun Yağmur. Biliyorsun. Tamam. Bir hata yaptın.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Çıkın lütfen.
Konuşuyoruz doktor hanım, bir saniye.
Lütfen çıkar mısınız? Güvenliği çağırtmayın bana.
Tamam. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Tamam.